Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber WINBITZ projesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Yabancı menşeli bir proje ve bir kasino projesi aslında. Cryptocurrency tarafında ee, build edilmiş, yani inşa edilmiş bir kasino projesi olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda bir ön satış aşamasında ve ön satışın soft cap'i iki yüz elli bin dolar arkadaşlar. iki yüz elli bin dolar soft cap dolduğu noktada e, projenin ön satışı gerçekleşecek ve daha sonrasında proje Decentralized Exchange dediğimiz işte PancakeSwap gibi çeşitli swaplarda listelenmiş olacak. Bu listelemenin akabinde arkadaşlar projenin oyunları başlamış olacak ve nihayetinde çeşitli merkezi borsa listelemeleri de gerçekleşmiş olacak diye roadmap'lerinde belirtiliyor. Ee, şu şekilde anlatayım sizlere arkadaşlar. Proje yabancı menşeli bir proje ve kendi siteleri üzerinden satışlar yapıyor. Eğer proje hoşunuza gidiyorsa lütfen üzülmeyeceğiniz miktarlarda yatırımlar yapın arkadaşlar bu tarz projelere. Çok cazip gözüküyor. Eğer her şey yolunda giderse gerçekten çok güzel kar oranları bırakıyor. Fakat arkadaşlar bu tarz kendi siteleri üzerinde e, presale yapan projeler çok çok güven uyandırmıyor benim şahsi kanaatim. Yani mesela atıyorum standart projelere bir B N B, iki B N B para atıyorsanız arkadaşlar bu projeye o oranlardan daha düşük oranlarda atmanızı ben size e, naçizane öneririm. Çünkü dediğim gibi yani kendi siteleri üzerinden yapılan presale'ler bazen sıkıntılı olabiliyor. Ama bu proje üzerinde ne olacak ne bitecek bilmiyoruz. Ekipte daha önce çalışmadım. E, güzel yerlere de gelebilir. Gelin sizlerle beraber hemen inceleyelim. Buradan ne kadar almak istediğinizi giriyorsunuz arkadaşlar dolar bazında ve burada da ne kadar elde edeceğiniz yazılıyor. Ee, bunun karşılığında WINBITZ almaya tıkladıktan sonra çeşitli payment metotları var, ödeme yöntemleri var. Bu yöntemler sayesinde alım yapabiliyorsunuz. Bununla birlikte arkadaşlar Web üç tabanlı ve yüzde yüz fair gazino oyunları oynayabileceğiniz bir platform olacak. E, launch'tan sonra bu oyunlar oynanmaya başlayacak. Bu önemli bir olay. Yani hani şunu gerçekleştirebilirlerse gerçekten e, token holderları için de presale'den girenler için de çok çok büyük bir kar oranı elde ettirmiş olacaklar. Bu beni açıkçası biraz heyecanlandıran bir nokta. Çünkü genelde e, kasino borsaları veyahut da kasino oyunları oynatan yerlerin e, ana para birimleri U S D T oluyor. Burada tabii ki kendi tokenları e, sistemin içine entegre edilmiş olacak.
Burada e, görüyorsunuz arkadaşlar, presale launch edildi zaten ve e, bununla birlikte yüzde yüz transparan bir oyun sağlanacağından bahsediliyor. Şu özellik çok güzel arkadaşlar. Profit Sharing for Holders diye bir bölüm var burada. Yani kendi kar oranlarını holderlarla dağıtabiliyorlar. Şirket bunu yapabiliyor. Bunun bilgisi verilmiş. Burada presale'e katılmaktan bahsedilmiş. Presale e, şu anda geçerli. E, bununla birlikte yine Play and Earn kısmı da mevcut. Şu e, Profit Sharing for Holders kısmı birazdan geleceğim, detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Kazinonun etmiş olduğu kardan holderlara pay dağıtacaklar arkadaşlar. Bu da bir pasif gelir elde ettirebilecek sizlere. Onu da söyleyeyim. Eğer tutarsa gerçekten çok büyük paralar döner ve kripto tarafında bu paralar döndüğü için arkadaşlar ee, güzel meblağlarda, güzel hacimlerde işlemler yapılabilir. Onu da sizlere söyleyeyim. Devam edelim. Ne zaman presale başlıyor? Şu anda zaten mevcutta bir presale var. Direkt olarak Buy WINBITZ butonuyla U S D bazlı olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Sıkça sorulan sorulara bakıyoruz. E, presale'de hemen şurada e, direkt olarak D E X'te listelendiğinde yüzde on yüzde yirmi fazlasından tahtaya açacağından bahsediliyor. E, sonrasında bakın arkadaşlar, burada Monthly Casino Profits dedi. Aylık kasino gelirlerinden partnerlere dağıtılacakmış. Yani partner dediğimde holderlara, hold eden kişilere dağıtılacakmış. Nasıl katılabilirim pasif income programı dedikleri zaman arkadaşlar, en az bin dolarlık WINBITZ token tutmanız gerekiyormuş ki bu programa katılabilin. Yani bin dolarlık tokenınız olduğu noktada siz ee, bu programa, kar dağıtım programına katılmaya hak kazanıyormuşsunuz. Onu da e, burada görebiliyoruz arkadaşlar. Sonrasında e, şurada zaten sıkça sorulan sorular vardı. Bir white paper'larına hızlıca bakacağım. Şu roadmap'leri önemli arkadaşlar. iki bin yirmi dört roadmap'lerini e, burada göstermişler. Şimdi Early Presale Launch'u yaptılar. Marketing çalışmaları, airdrop'lar yapılacak arkadaşlar. Onun bilgilerini de vereceğim sizlere. Smart contract e, deploy edilecekmiş. Sonrasında presale bitecek. Token launch olacak. Gazino lisansları ve gazino development'ları yapılacakmış arkadaşlar. E, ve marketing yapılacağından bahsediliyor. Stage üçte Casino Profit Rewards var. Se, e, Centralized Exchange listingleri var. Marketingler, Exclusive Game Development dediği işte oyunlarını geliştirecekler vesaire. Crash Game, Slot Game'leri entegre edeceklermiş arkadaşlar. Şu şekilde bir e, bölüm söz konusu burada yine.
Roadmap'leri de bu şekilde. Bir iki tane not aldığım bilgi vardı. Onları da vereceğim sizlere. E, iki katı reward veriyormuş şu anda alımlarda. yüzde on dört rezerv var arkadaşlar airdrop için ve burada iki x buy reward var alınan ürünlerde. E, bugünden itibaren iki gün içerisinde arkadaşlar iki yüz dolar ve iki bin dolar aralığında alım yaparsanız projeden yirmi B N B'lik bir ödül havuzundan bahsediliyor. Bu ödül havuzu sizlere token babında veriliyor arkadaşlar. Bununla birlikte, e, bütün yatırımcılar, söylediğim özelliklere sahip olan bütün yatırımcılar, e, aylık olarak yüzde yüze kadar profit share'dan, yani, e, gelir kazancından, gelir dağıtımından hak kazanabilecekler, pasif gelir elde edebilecekler aylık olarak. Ve early stage'in satış fiyatı sıfır nokta sıfır bir, e, dolarken D E X price arkadaşlar sıfır nokta sıfır on altı dolar gibi bir, e, fiyatlanma söz konusu. Bu şekilde bir proje detayları var. Yani dediğim gibi kendi sitesi üzerinden yapılan bir, e, presale'den bahsediyoruz. Bunlar arkadaşlar gerçekten kapalı kutu. Çok yüksek noktalara da gelebiliyor arkadaşlar. Düşük noktalarda da kalabiliyor veyahut da, e, scam de çıkabiliyor. Bunu da göz önünde bulundurmanız lazım. Evet, yatırılan meblağlar büyük meblağlar. Bakın altı bin beş yüz kırk dolarlık yatırım yapılmış ve projenin güvenliğini muhakkak ve muhakkak arkadaşlar diğer platformlardan da incelemeniz lazım. Ben bu noktada sizlere uyarayım ama yarın öbür gün proje çok da güzel çıkarsa dediğim gibi yani, e, burada risk alabilmek çok önemli. Sonrasında hocam siz bizi çok korkuttunuz, biz bu projeye girmedi, girmedik demenizi de istemem. Ben size şeffaf bir şekilde anlatıyorum sadece. Yani, e, orta noktada buluşmada fayda var. Yani yatırabileceğiniz maksimum tutar yerine daha üzmeyecek miktarlar yatırırsınız. Proje launch olur. Launch olduktan sonra hoşunuza giderse bir miktar daha alım girebilirsiniz arkadaşlar. PancakeSwap üzerinden bunu da sizlere söylemiş olayım. Bu şekilde bir, e, yol haritası ve site mevcut. Aşağıya zaten linki vereceğim size. Oradan direkt olarak alım yapabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.